Bugün Hüsnü Düzen Big Chef'in mutfağında mozaik pasta yapacağız hep birlikte. Öncelikle bir malzemelerimizi tanıyalım. Benmari sisteminde 500 gram çikolata, 2 yemek kaşığı kakao, 50 gram margarin yağı veya tereyağı arzuya göre, yarım su bardağı süt koyup benmari sistemi ocağın üstünde bu şekilde olana kadar, çikolataların tamamının eriyene kadar eritiyoruz. Daha sonra 1,5 paket pötibör bisküvimiz var. Böyle bir kalıp için. Kalıbınız büyük olur, daha çok bisküvi koyarsınız. Küçük olur, daha az koyarsınız. O tamamen sizin tercihinize kalmış. Cevizlerim var. Bunlarla beraber hep beraber 5 dakika içinde mozaik pastamız hazır ve çok uzun ömürlü. Bunu dolapta da tutup 2-3 gün kullanabilirsiniz. Öncelikle ben bisküvilerimi kabıma alıyorum. Kırarak böyle. Evet, bisküvilerimizi kabımıza koyduktan sonra bunları parçalamamız gerekiyor böyle el yardımıyla. Bunu herhangi bir miksere falan koymanıza gerek kalmayacak. Çünkü biraz iri parçalar olmak durumunda kalacak. Şöyle el yardımıyla hafiften kıracağız bunları da. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde kırdık bütün bisküvilerimizi. Sosumuzu da üzerine koyup karıştırıp kalıbına geri dökeceğiz. Şöyle alalım, burada yapalım bu işlemi. İyice karıştırıp borcu etmemiz gerekiyor çünkü. Bu şekilde iyice karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bütün bisküvilerin çikolata sosla buluşmasını sağlamamız gerekiyor. Sonraki güzel olması açısından hepsinin aynı lezzet ve aynı tatta olması lazım. Evet. Bu şekilde hepsini karıştırdık. Ve kalıbının altına birkaç tane ceviz parçaları böyle koyuyorum ki ters çevirdiğim zaman görüntü olarak güzel bir şekil versin mozaik pastama. Evet, bu şekilde.
Evet, kalıbıma güzelce yerleştiriyorum bunu. Çok basit, her şeyi yapabilirsiniz. Herkes yapabilecek bir durumdaki bir pasta. Bunu sadece iyice yerleştirmeniz gerekiyor. Arasında herhangi bir hava kalmasın diye. Evet, bu kalan cevizlerini de hafiften böyle kırarak üzerlerine koyacağım. Bu şekilde. İkinci bir katı da bunun üzerine çekip ve dolabıma götüreceğim. Yaklaşık 2-3 saat dolapta bekledikten sonra servise hazır duruma geliyor. Burada kalan sosumla da üzerine servis saatinde sos yapacağım. Evet, bu şekilde mozaik pastamız hazır. Dolaba girmek üzere. Teşekkür ediyorum. Evet, yaklaşık 3 saat önce yaptığımız mozaik pastamızı dolapta beklettik, dinlendi. Şu anda boşaltacağım. Servise de yapacağım hep beraber. Şöyle çıkartalım güzelce kalıbından. Muhteşem görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi mozaik pastamız harika. Keselim şuradan bir dilim, bir bakalım servisimiz nasıl görünüyor. Süper olmuş. Evet, bu şekilde ikişer dilimi koyarak servisimizi hazırlıyoruz. Bu ayırdığımız sostan da birazcık üzerine akıtıyoruz şu şekilde. Ya şöyle hafiften bir süsleme yapalım. Evet, mozaik pastamız servise hazır. Afiyet olsun.